Yaşın kaç?
14 abi.
14 mü? Oo, tam ideal yaş.
Ya abi ben zaten okey oynamayı biliyorum.
Senin oynadığın okey halk arasındaki okey. Ben sana profesyonel okeycilikten bahsediyorum.
Ne farkı var ki abi?
Hiçbir farkı yok Beton. Taş aynı taş, efendim ıstaka aynı ıstaka. Benim bulduğum bir şey değil More.
Parazit yapma more. Eko, minik, siz beraber eşleşin. Şükrü karşıma geç. Beton sen de yanıma gel. Bir okey çevirelim de görsünler.
Hüseyin, senin neyin var böyle?
Çaydan galiba Yakup.
Tuna, Orçun'u bulabildin mi?
Hayatım arkadaşına ulaştım, merak etme. Şimdi yanlarına gidiyorum.
Hı. Tamam, beni haberdar et, tamam mı?
Tamam hayatım, merak etme sen.
Tolga, bu Simay fotoğrafları hala göndermedi. Bak bana geliyorlar.
Ya hayatım bir sakin ol. Gönderir kız, işi vardır ya. Sakin ol.
Tolga burada, ben çıkıyorum ya.
Tamam Element. Sen dışarıdaki işleri hallet. Ondan sonra da geç oldu zaten, gelmeyin artık.
Ha, good, good. Danke, danke Tolga burada.
Hadi.
Fotoğraflar geldi mi kırmızı alarm? Paylaş da like atalım.
Gelmedi.
Ya ne diyorsun sen ya?
Ha, demek gelmedi. Görüyorsun değil mi? Dar gömleği. Nasıl mikser gibi ortalığı karıştırmış.
Element, bak trafik falan olacak. Geç kalacaksın. Hadi çıkın siz artık.
Was Tolga burada, anlamadım.
Geç kalacaksınız. Geç çıkın, çıkın.
Ha biz çıkalım, okey.
Çıkın.
Okey.
Olur ya.
Bunu ne?
Ya benim bir fikrim var aslında.
Ya bırak fikrini mikrini, hadi gidin ya.
Bir dakika dur söylese.
Ya bu şimdi sana dar gömlek tek taş aldı ya.
Hı. Evet.
He, onu paylaş, herkes görsün ya, anlaşılır zaten.
Ya olur mu öyle şey ya? Görgüsüz gibi öyle tek taş mı paylaşılır değil mi Element? Olmaz öyle şey.
Olur olur ya, çok iyi olur.
Nine, nine olmaz ya.
Ya hadi hadi siz bir gitsenize ya.
Yani ben aslında o andan istemiştim fotoğraf paylaşma ama madem yok böyle de olur sanki. Bir dakika bakayım.
Ya hayatım.
Olur ya, çok iyi olur. Neyse dur montumu alayım.
Paylaştım bile.
Paylaştın mı?
Sağ ol Ercüment. Evet.
Ya bir şey değil ya, küle küle.
Değişir mi dersin? Sen.
Bana bak
Paylaştın mı?
Evet.
Fırıldak. Görüşürüz. Yıldız kaydı. Hadi gidelim Eleman.
Ya hayatım o görgüsüz gibi sil bence onu sen ya.
Ne yapayım?
Sil onu.
Gönderseydim ben.
Ya gönderirsin aşkım onu ya.
Gel bir de birlikte.
Haluk.
Heh.
Ben senden bir şey rica edeceğim.
Ne?
Markete gider misin?
Pardon?
Markete gider misin?
Maç izliyorum.
Ya ama kuş üzümü almamışım. Ben de yemek yapıyorum.
Yani?
Nasıl yani? Emine de yok evde. Kuş üzümü lazım.
Ya kuş üzümü için markete mi gideceğim? Telefon aç getirsinler.
Bir paket kuş üzümü için market buraya gelmez Haluk.
Ben gidiyorum ama.
E gideceğim tabii. Emine de yok. Kim gidecek? Benim ocakta yemeğim var. Bırakıp gidemem ki. Ya hadi Haluk bak sarma vallahi olmaz üzümsüz. Bir şeye benzemez. Bak gurmelere yemek yapıyorum. Hadi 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 hadi. <laughs> Lütfen.
Gönüllerden iste.
Aa bak ne kadar iyi fikir. Benim hiç aklıma gelmemişti. Haluk herhalde sordum Gönül'e. Onda olsa niye senden markete gitmeni isteyeyim? Yokmuş.
Ya kuş üzümü olmadan yapamıyor musun yani?
Yapamam. Kuş üzümsüz sarma mı olurmuş? Hadi. Haluk hadi ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Hadi Haluk. Ya bak ocak, yemeğim yanacak ocak.
Ya niye doğru düzgün bakmıyorsun ne alacağına? Ha niye almadın? Niye şimdi bir tek kuş üzümü için markete mi... Ha?
Niye mi almadın?
Maç seyrediyoruz burada.
Niye mi almadın?
Evet.
Çünkü liste yaparken dır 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 başımda konuştun. Sana laf yetiştirmeye çalışırken listeye konsantre olamadım. O yüzden oraya yazmamışım. Sonra markette alışveriş yaparken de hadi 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 demenden gene almadan gelmişim. Orada bir şöyle sakin bakabilseydim aklıma gelirdi kuş üzümü.